İsviçre'nin kuzeyinde Camping Fischerhaus'taki kampımız bitti. Oradan sabah çıkışımızı yaptık. Şimdi artık güneye doğru Zürih üzerinden Luzern'e gidiyoruz. TCS Camping Luzern'e gidiyoruz. Otobandayız şu anda. Zürih-Luzern otobanı üzerinde gidiyoruz. Zürih'e geldik sayılır. Zaten trafiğin kalabalığından da belli oluyor. Luzern istikametine doğru gidiyoruz. Şuradan döneceğiz. Burası TCS Luzern kampının göl tarafı. Kampa yerleştik. Şimdi göl tarafındaki yeri görmek üzere gölün yanına geliyoruz. Şehre girerken hava açıktı. Sonra biraz şehrin içinde yağmur başladı. Şu anda kampa yerleştik. Kamp karavanımızı da kurduk. Burası Luzern Gölü. Arkada gördüğünüz dağlar, Luzern'in içerisindeki dağlar. Luzern çok büyük bir göl. Çeşitli koylardan girintili çıkıntılı oluşuyor. Luzern'de Luzern Mall diye, Switzerland Mall denen bir alışveriş merkezine geldik. Bazı şeylere bakmamız gerekiyor. Şimdi Luzern Mall'un içindeyiz.
Arkadaşlar Avrupa'da araba kullanırken mutlaka ama mutlaka şeridinizin içinde, çizginin içinde gitmeniz gerekiyor. Mesela yol kıvrılıyor, bilmem ne oluyor. Aynen siz de kıvrılacaksınız. Güneş açtı bak. Biz karavanla buradan geçerken kapalıydı hava.
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyordu. Onun için çekiyorum hani şey olsun diye.
Kupa bakacak mı?
Yolumuzda geliyor mu ama bir şey girdim.
Geliyor. Yolumuzun üstündeydi.
O zaman girelim. Bakayım diyorsun.
Benzin kaç lira oldu? 1.9, 1.830,
1.8 Shell var.
1.890.
Kulp neredeydi?
İleride bir yerde sağda. Şunlar kuptan çıkmış.
Şurası mıydı? Değil.
Değil.
Onun otoparkı var mıydı ki?
Bilmem.
Özellikle İsviçre'de yaya gördüğünüz zaman mutlaka duracaksınız. Hiç geçeyim, o daha gelmedi demek gibi bir lüksünüz yok. Gördüğünüz gibi
600 metre sonra sola dönün.
döner kavşaklarda mutlaka içeriden gelene yol vereceksiniz. Adam bizi bekliyor.
Ya kamp resmi varmış.
Luzern'deki kampımızın bulunduğu yere geldik.
Dümdüz ilerleyin. Ardından sağa dönün.
Bir sürü karavan gelmiş.
Onlar karavanlar bekliyor. Biz sağdan gideyim mi? Yer var mı? Bir baksana orada. Varsa ben gidivereyim. Sen bana gel gel yaparsın. Bu karavanlar giriş yapmayı bekleyen karavanlar. Biz şimdi arabamızı otoparka koyacağız. Parken karten. Arabamızı kampın otoparkına park ettik. Karavanımıza doğru gidiyoruz.
Şurası WC, lavabo ve tuvaletlerin bulunduğu yer. Tabii karavan dışında kalabalık gelenler karavanların yanına çadırlar da koymuşlar.
İyi fikir aslında.
Karavanımıza geldik. Burası Luzern'de kaldığımız karavan kampının yan tarafındaki Luzern Gölü'nün yanındaki yer. İnsanlar buradan, dışarıdan gelenler de var. Göle yüzmeye giriyorlar. Bugün de hava çok iyi. 33-34 derece. Biraz fazla iyi.
Fazla iyi hakikaten.
Böyle bir ortam. Göl tabii çok temiz olduğu için bir sürü de giren var. Arkada da kafe var. Bir şeyler yiyip içmek isterseniz. Luzern'deki kampın yanındaki göl. Pek çok kuğu var. Bugün de hava çok güzel. Size göstereyim böyle. Luzern Gölü çok büyük bir göl. Şu gördüğünüz aradan göl devam ediyor. Luzern şehrine gidiyor. Bu gördüğünüzün aralardan, dağların arasından gidiyor. Yaklaşık bir 10 misli büyüklüğünde olduğunu söyleyebilirim. Kampın yanındaki, gölün yanındaki yüzme yerinin hemen yanındaki kafede canlı müzik yapıyorlar. Tabii hep Alman müzikleri.
Bugün 16 Temmuz. Luzern TCS kampımızdan ayrılıyoruz. Hedefimiz de Lugano var. Güzel bir kamptı. Güzel bir deneyimdi. İnşallah bundan sonra da öyle olur.
Thank you very much.
Thank you very much.
Bye.
Bye bye.
Thank you.
Thank you.